Evet çocuklar, bildiğiniz gibi bugün okulun son günü ve hepinizin karnelerini teker teker masaların üzerine koydum. Şimdi herkes teker teker karnelerini kontrol etsin. Bakalım sınıfta kaç kişi sınıfta kaldı, kaç kişi sınıfı geçti.
He, oha ya Baldi öğretmenim, ben sınıfı nasıl geçebiliyorum? Neyse en azından sınıfı geçtim. Yalandan da olsa geçtim. Tamam Baldi öğretmenim, geçmişim.
Evet babacım, ben de geçmişim. <laughs>
Vay anasını, inanılır gibi değil. Bütün sınavlardan düşük alıp sınıfı nasıl geçebiliyorum Baldi öğretmenim? Neyse kesin sizin bir parmağınız var. Teşekkür ederim Baldi öğretmenim.
Benim zaten bütün derslerim 100'dü. Sınıfı geçmiş olmam şaka değil yani.
Evet, ben de geçmişim Baldi öğretmenim. Bütün her şeyi tamamladı diyor. Sınıfı geçti diyor. Neyse iyi bari.
Ben de geçmişim Baldi öğretmenim.
Aferin sana kızım, tebrik ederim. Sınıfı geçen herkesi teker teker tebrik ederim.
Baldi öğretmenim, siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Herkes sınıfı geçerken neden bir tek benim kağıdımda sınıf tekrar yazıyor? Neden hiçbir şeyi tamamlamadı diyor, neden? Yani bir tek beni mi bıraktınız?
Efekancım, biraz daha başarılı olsaydın, sınıfta kalmasaydın. Bu benim sorunum değil yavrum. Bakalım ailene bu durumu nasıl açıklayacaksın?
Yani Efekan, maalesef sen bizim kadar zeki değilsin demek ki. <laughs> Ulan bu sınıfta nasıl kaldın?
İyice sinirlenmeye başladım ama. Baldi öğretmenim, hatta sana öğretmenim bile demiyorum. Baldi, eğer bu durumu hemen acilen düzeltmezsen ben sana ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Ulan kerata, sen beni tehdit etmeye utanmıyor musun?
Utanmıyorum tabi, utanmıyorum. Keko ile benim bütün notlarım neredeyse aynıydı. Hatta ondan daha iyiydi. Sınıfta kalması gereken biri varsa o da Keko. Sen neden beni sınıfta bırakıyorsun?
Ule Efekan, benimle ileri geri konuşma. Okul çıkışında beni bekle. Seni okul çıkışında var ya çok pis yapacağım oğlum.
Evet, sınıfta bıraktım seni Ali Efendi. Ne yapabileceksin? Yapabiliyorsan yap bakalım. Kerata seni, şimdi vallahi seni ayaklarımın altına alırım.
Bana bakın, size söylüyorum Baldi. Acilen şu durumu düzelt. Benim sınıfı geçmem lazım, anladın mı?
Evet, görünen o ki Efekan Efendi yürek yemiş. Ne yapacaksın ulan kerata? Sen bana hiçbir şey yapamazsın. Sınıfta kaldın, sınıfta.
Benden günah gitti. Ben şimdi sana bunun hesabını sormam mı? Bekle bekle, sen göreceksin. Evet, kendi gücümü topluyorum. Tamam, hazırlanıyorum. Ve işte bu kadar. Tamam, şimdi senin işini bitirdim Baldi.
Hı, olamaz, ne oldu lan sana?
He, babacım kaç, Efekan örümcek adama dönüştü.
Oha, Efekan'a bak, çok cool değil mi?
Efekan, hakkın olanı al kardeşim. Hadi hadi bitir şu Baldi'nin işini.
Oğlum sen istediğin kadar örümcek adam ol. Ben senin çıkışta kafanı koparacağım, göreceksin sen.
Şimdi örümcek adam oldun. Ne oldu? 50 kat güçlendin mi sen?
50 kat değil 1500 kat güçlendim. Ben şimdi sana ne yapacağımı çok iyi bilirim. İzle şimdi beni Baldi. Bak neler gelecek başına. İşte bu kadar ağı attım, seni duvara yapıştırdım.
Olamaz. Kurtarın beni buradan. Baldican babacım kaçmayın. Durun Baldican.
Ya bak oğlum Baldican bile korktu kaçtı, gördün mü? Eğer benim sınıfı geçmemi sağlamazsan seni bir ömür boyu oradan indirmem.
Efekan yavrum özür dilerim. Lütfen indir beni lütfen. Ölürüm yavrum ben burada. Kalbim var, tansiyonum var, şekerim var benim. Sen merak etme yavrum, sınıf geçme işi bende. Halledeceğim. Sen sınıfta kalır mısın ya? Sen örümcek Efekan'sın.
Heh, aferin, şöyle yola gel. Eğer yola gelmezsen ben seni yola getirmesini bilirim. Neyse şimdi ben gidiyorum. Sen bir süre daha orada dur da aklın başına gelsin. Sırada sınıfta beni kızdıran çocuklar var. Öyle ağ atmakla falan da uğraşmayacağım. Hepsini tekme tokat çok pis döveceğim.
Arkadaşlar lütfen annesini ve babasını seven herkes bu videoya like atabilir mi? Bu videoya like atıp abone olan herkesin inşallah anne ve babası ölümsüz olur.
<laughs> Şu sınıfın haline bak. Hepsi benden korkup kaçtı. Ama eninde sonunda hepsi benim elime düşecek. Tokatlayacağım onları. Yeteneklerimden dolayı seslerini duyuyorum. Burada kısık sesle falan konuşuyorlar. Çok yakındalar, çok yakındalar. Burada bir yerdeler.
Hı, geldi beyler. Hı, olamaz, gördü bizi. Efekan lütfen dur, yapma.
Koçum benim, Efekan demeyeceksin. Örümcek Efekan diyeceksin.
Örümcek Efekan, özür dilerim. Vallahi özür dilerim. Lütfen yapma.
Eğer ben örümcek adama dönüşmüş olmasaydım hiçbiriniz benden özür dilemeyecektiniz. Dalga geçmeye devam edecektiniz. Ne oldu? Ne oldu Baldican? Babanı bir güzel patakladım içeride.
Efekan lütfen bize zarar verme kardeşim, lütfen biz arkadaş sayılırız. Harbiden Efekan lütfen kardeşim.
Merak etmeyin beyler, ağ atmakla falan uğraşmayacağım. Üzerimde sayılı ağ var. Yoksa hepinizi ağa boğardım. Neyse ben şimdi hepinizi tekme tokat bir güzel döveyim diyorum. Benimle uğraşmak neymiş göreceksiniz.
Hı, dayak yemekten çok korkarım. Efekan abi lütfen yapma.
Dayak yemekten çok korkarmışmış. Babasının oğlu seni. Gelin buraya. Evet, örümcek Efekan'ın gazabına uğramaya hoş geldiniz. Şimdi size saldırıyorum. Önce senden başlayalım. Gel bakayım buraya. Tamam tamam, seni aldık. Hı, hepinizi uçurdum işte, tamam. Ne? Ulan siz bana mı saldırıyorsunuz? Tamam Baldican, gel bana biraz daha saldırmaya çalış. Tamam gel bir tane daha vur istersen. Oğlum siz kimsiniz? Ben şimdi sizin işinizi bitirmeye geliyorum. Hepinizi bir bahçede topladığıma göre. Tamam bu çok güzel oldu. He aynen, bak orada kalırsınız işte böyle. Hadi oradan inin bakalım nasıl ineceksiniz. Aşağı korkudan siz inemezsiniz bile. Tamam ben hemen şu Keko'yu halledeyim onlar aşağı inene kadar. Tamam çok güzel. Keko bana istediğin kadar vurabilirsin. Senden korkmuyorum oğlum, korkmuyorum. Hepinizin işini bitireceğim.
Beyler saldırın. O bize saldırıyorsa biz de saldıracağız. Vurun şunu, vurun.
Gelin ulan gelin. Sizden korkan sizin gibi olsun. Alın tamam, hop bak nereye uçtun. Tamam hadi artık ya, hadi artık oğlum, siz 9 canlı mısınız? Dünya kadar vuruyorum size. Tamam, seni buraya sıkıştırdım, çok güzel çok güzel, tamam. Biraz daha vurmam lazım, çok keyifli çok keyifli, işte bu işte bu. Aynen öyle aynen öyle aynen öyle işte. Tamam abi, bunların canı neden gitmiyor? Bunlara hiçbir şekilde bir şey olmuyor. Neyse, benim o zaman biraz daha güçlenmem lazım.
Saldırın beyler saldırın, bizi hiçbir şey yapamaz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar 9 canlı çıktı. Asla zarar veremiyorum. Sonuna kadar güçlerimin hepsini kullandım. Şimdi de sizden biraz güç istiyorum. Hadi arkadaşlar, bu videoya çok hızlı bir şekilde like atıp yorumlara çok hızlı bir şekilde örümcek efekan kalp yazarsanız çok fazlasıyla güçlenip bunların işini bitireceğim. Tamamdır. Herkes yorum atmış, herkes like atmış. O yüzden Baldican şimdi hiçbir şansın yok işte senin. Hop tamam. Seni dışarı uçurduğuma göre artık hepiniz dışarıdasınız. Tamam, gelin bakalım buraya gelin. Şimdi sana bunu sen bak Baldican, bana artık vurmayı kes oğlum, bana artık vurmayı kes. Tamam, senin de işini bitireceğim. Tamam, diğerinin işi bitti. Hop senin de işin bitti. Bir tane sen kaldın. Hop işte bu kadar. Senin de işini bitirdin. Evet, örümcek Efekan'ın gazabı artık bütün şehrin üstünde olacak.
Ya bu sesler de ne, bu sesler de ne? Hı, lan çocuklar ne oluyor burada? Hı, sen de kimsin?
Korkma Kerem komiser, korkma, Efekan'ım ben. Endişelenecek bir şey yok. Ben çocukları kurtarmaya geldim ama biri dövmüş bunları.
Hı, Keko evladım iyi misin? Ambulans haber verdim, hemen geliyor, hemen geliyor.
Hiç iyi değilim.
Hı, diğer çocuklar da burada. Baldican, Kurabiyecan iyi misiniz? Size kim yaptı oğlum bunları, kim yaptı? Efekan hiçbir şey görmedin mi?
Hayır Kerem komiser, zaten arkadaşlarımı kurtarmak için buraya geldim. O yüzden onları yerde görünce böyle ben de şoka uğradım. Ambulansa bile haber veremedim yani.
Aa, ölüyorum galiba. Yardım edin.
Dayanın çocuklar dayanın. Kurabiyecan dayan, Baldican dayan oğlum. Ambulans geliyor şimdi, dayanın.
Kerem komiser, çok fazla kan kaybetmişler. Yaşamaları biraz zor gibi duruyor. <laughs>
Yaşayacaklar yaşayacaklar, merak etme de. Efekan sen neden böyle kostümün içinde geziyorsun?
Aa, bize bunu Efekan yaptı. Aa.
Hı, ne dedin sen? Efekan mı dedin?
Evet, Efekan bizi dövdü. Okulda, sınıfta da babamı ağların içine hapsetti. Onu kurtar Kerem komiser.
Olamaz. Kerem komiser bunlarla ilgilenirken benim hemen buradan tüymem lazım. Ulan şuna bak ya, ayıldığı gibi direkt beni şikayet etti. Neyse, siz hastaneden çıkın, yine benim karşıma çıkacaksınız. Örümcek Efekan bütün şehre gününü gösterecek.